Dünya Sağlık Örgütü tarafından obezite, sağlığı bozacak ölçüde vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanmıştır. Obezitenin neden olduğu sağlık sorunları neler olabilir? İnsülin direnci, hiperinsülinemi, hipertansiyon yani yüksek tansiyon, koroner arter hastalığı, bazı kanser türleri, ruhsal sorunlar. Obezite tedavisinde amaç gerçekçi bir vücut ağırlığı kaybı hedeflenerek obeziteye ilişkin sağlık sorunlarını azaltmak ve bireye yeterli ve dengeli ve doğru beslenme alışkanlığı kazandırmak ve yaşam kalitesini yükseltmektir. Vücut ağırlığının azalması altı ayda yüzde on kadar hedeflenmektedir. Unutmayın, obezite kader değildir.